Herkese merhabalar, ben Enes. Yeni bir bölüme eFootball'a hoş geldiniz arkadaşlar. Rakibim geldi arkadaşlar. 3081 kolektif gücü var arkadaşlar. Bu bölümde de kurt kapanı dizilişiyle oynayacağız arkadaşlar. Yine enteresan değişik bir dizilişle oynuyoruz. En ileride Ronaldinho ve Johan Cruyff var arkadaşlar. Rakibimizi sırtından avlayacağız. Hançerleyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mı bu taktik? Rakibimizi tuzağa çekeceğiz arkadaşlar. Evet, kondisyonlara bakıyorum. Kondisyonlar tabi dizilişten dolayı biraz kötü olabilir. 3031 kolektif gücümüz var arkadaşlar. Hızlı kontra atak oynuyoruz. 4-2-2-2 dizilişini oynuyoruz ve rakibimize geliyoruz. Rakip de yine değişik taktikle çıkmış, dizilişle çıkmış. 5-1-4 dizilişiyle oynuyor. Hala değiştiriyor arkadaşlar. Hızlı kontra atak, 3081 kolektif güce sahip. Kaçlı savunmayla oynuyorsun? 3 tane stoper var. Beşli savunmayla oynayacak arkadaşlar. Bakalım hangi taktik kazanacak. Enteresan, tuhaf bir <laughs> maç başlıyor arkadaşlar. Bakalım hangi diziliş kazanacak. Ama bağlantı çok kötü. Niye böyle oldu ya? Araplarla oynarken kötü oluyor da yani Türklerle oynarken bari kötü olmasa. Of, nereye pas atıyorsun ya? Daha dakika bir gol bir oldu. Hayırlı olsun. Oo, Julio Cesar yer mi onları? Yemez. Hadi be. Gafil avlayacağız kurt kapanıyla arkadaşlar. Hop çekti. David Beckham iyi vurur da vuramayacağım. Vurmayacağım. Ne yapıyorum ben? Oo, deli çok güzel aldı. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Yine pas. Ben alırım o topu ya. Sıkıntı yok. Kötü başladım, kötü başladım. Çok top kaybı yapıyorum. Gafil avlayacağız rakibimizi. Hadi be. Kurt kapanı taktiği daha etkili olacağını düşünüyorum. Allah. Ya abicim alıyorsun geri atıyorsun yani. Ne anladım ben bu işten?
Bağlantı çok kötü ya. Hiç oynayamıyorum doğru düzgün. Hadi al Ronaldinho be onu. Uzun oynadı. Alır mıyım topu? Bravo Neymar. Bravo, bravo, bravo. Aferin sana. Ronaldinho. Lan. Abi bağlantı kötü olduğu zaman hızlı hareket edemiyorum. İstediklerimi yapamıyorum. Yani bahane gibi olabilir ama bahane değil bu yani. Çok sıkıntı çektiriyor bu bağlantı konusu. Rudiger. Turan taktiğine göre daha derli toplu bir takım diyebilirim arkadaşlar. Ya abi yapma şunu ya. Rudiger mis gibi out'a çıkıyor top yani. Sen niye korner yapıyorsun? Buradan gol yeriz bak gör. Bir de topun başında De Bruyne var. Ama atamadı. Oo, bravo. Albert Ferrari. Albert Ferrari gidiyor. Ferrari. Kaptırıyorum. Hadi be. Bırak lan beni. Müthiş sıyrıldı. Gol. Ronaldinho. Maradona çok iyi sıyrıldı be abi. Şimdi savunmaya geçme zamanı. İkinci yarı bir tık daha geriden oynayacağız arkadaşlar. Savunacağız. Daha çok savunacağız. İki takımın da birer şutu var. İkisi de kaleye bulmuş. Bizimki gol oldu. İlk şutumuzda gol attık. Arkadaşlar ikinci yarıda savunmaya bir tık daha önem vermemiz lazım. Hadi be. Deli gibi bağlantı kopuyor. Ama rakip hiç çok rahat oynuyor. Demek ki bağlantıyı kesiyor arkadaşlar. Yani yapmayın abi. Bunda bari yapmayın ya. Bak bunda bari yapmayın. Gözünüzü seveyim. Sıradan bir maç yapıyoruz şurada. Rank yok, bir şey yok. Sıralama yok ya. Allah Allah. Bırak sal ya. Yeneceğim seni, bırak. Ya gol yeriz yani, normal arkadaşlar. Oyun oynanmıyor şu an. Yani niye yapıyorsun kardeşim? Adam gibi oyna be. Bak bak hala devam ediyor.
Bir faul yapsaydım şunu. Sekte. Şimdi bittin. Ya var ya, mahvediyor. Oyunun içine etti şu an ha. Ruud Gullit. Var ya, hak etti bu golü. Bu golü hak etti o. Bu golü hak etti o var ya. Üf. Değişiklikler işe yarayacak mı bakalım. Dürüst oynasa ben bunu alırdım her türlü. Yani kastırıyor. Nasıl yapıyor herhangi bir fikrim de yok. Ama yine de çakacağım ben buna. Yine de atacağım ben buna. Kaşınıyor çünkü. Kusura bakmayın, birazcık hırslandım ama kızdırdı beni ya. Eminim maçtan çıkacak, ben biliyorum. Bak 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 bak. Yaptığı harekete bak ya. Kardeşim oynamayı bilmiyorsan bu oyunu bırakırsın. Bu kadar basit yani. Niye zorluyorsun? Ha, niye zorluyorsun? Bak üçü de yiyeceksin şimdi. Bir gol gelir mi lan buradan? Batistuta kaleciye. Bak benim karşımda hile falan kurtarmaz seni ha. Tamam. Ben de bam güm vuruyorum abi. Yapacak bir şey yok. Ha ha ha, dışarı gitti. Ama üçün birini aldı. Ama üçün birini aldı. Hileci, yenildin. Evet arkadaşlar. Kurt kapanı taktiğini denedik.
Çok iyi. Osmanlı zamanına ait bir taktik arkadaşlar bu. E-futbolda da denemiş olduk. Güzel maç çıkarttık. Rakibi ezdik. Eğer düzgün oynasaydı daha da farka giderdik ama sıkıntı yok. Bu bölümün, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup videoya da like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.